Nurettin, hayırdır?
Vallahi pek hayır değil Sinem.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Alize ile mi ilgili?
Yok. Otelle ilgili. Hesaplarda bir gariplik var.
Nasıl yani? Nasıl bir gariplik anlamadım.
Açık var, açık. Az önce depo sayım raporları geldi elime. Bundan tam bir ay önce anormal yüklü miktarda temizlik malzemesi almışız. Ama depodaki malzemeyle envanter kayıtları birbirini tutmuyor.
E kullanılmıştır belki.
Sinemciğim, o kadar malzemeyle oteldeki tüm odaların günde en az yirmi kere temizlenmiş olması gerekiyor ki bu teknik olarak mümkün değil.
Öyle mi?
Öyle.
Dur bir dakika. Gel. Faturalar burada bak, hepsi tarihine göre dizili.
Hı.
Senin söylediğin alım ne zaman yapılmış?
Tam bir ay önce.
Bakalım bir ay önceki nerede?
Hah, işte bahsettiğim alım bu.
İnanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Demek ki biri bir yerlerde usulsüzlük yapmış, çok net. Ne yapacağız?
Yok, açmıyor.
Kim açmıyor? Ne yapacaksın anlamadım ya.
Yapılması gerekeni. Bizim housekeeping'den sorumlu müdür Zeynep var. Gidip onu bulacağım. Bu işi çözmemiz lazım.
Hay Allah ya, çok da iyi biriydi o. O mu yapmıştır, öyle mi düşünüyorsun?
Bilmiyorum Nurettin. Tek bildiğim yapanın cezasını çekeceği.
Ya anlattım ya tek tek, daha ne söyleyeyim? Sansasyon diyorum abi. Alize Soner diyorum, yetmez mi yani? Ay neyse tamam, daha fazla detay vermiyorum. Sen getirebildiğin herkesi getiriyorsun çünkü sosyal medyada büyük olay olacağız. Yani böyle günlerce T T falan kalacağız. Ben seni arayacağım, tamam mı? Sonra görüşürüz. <laughs> Sinem Hanım, ee, bir şey mi istemiştiniz?
Kimle konuşuyordun sen?
E, hiç. Arkadaşımla okuldan.
Neymiş bu arkadaşının adı?
Naz. Ah, Naz ama siz tanımıyorsunuz Naz'ı tabii.
Peki, öyle olsun.
Sizin için yapabileceğim bir şey var mı? Yardımcı olabilir miyim peki?
Zeynep Hanım'ı gördün mü?
E, gö- gördüm, gördüm. on dakika önce gördüm. Ama siz zahmet etmeyin, ben kendisini getireyim hemen. Hı hı.
Ha.
Aa, olmuş mu bu şimdi?
Olmamış mı?
Bıçağın keskin yüzü tabağa dönük olacak. Bak böyle.
Hadi yap.
Ya sen yap işte, bir kere de başladığın işi bitir.
Hayır efendim, sen yapacaksın. Bana dün vidayı sıktırırken iyiydi. Şimdi ben sana bıçak dizmeyi öğreteceğim. Hadi, her şey karşılıklı.
Hayda. Bu oldu mu şimdi hiç kanka? Oluyor mu bu şu anda? Keşke ben kırk derece hipermetrop olaydım da ben şunu görmeyeydim.
Ne oldu oğlum, ne gördün? Duyan da cinayet işliyoruz sancak burada.
E bu bir nevi cinayet. Sen şu anda kendine kıyıyorsun.
Ne alaka?
Kanka sen niye otele gelmiyorsun? Ha? Mis gibi terfi aldın, müdür oldun. Otele geleceğine burada sofra mı diziyorsun? Bu olacak iş mi şu anda? Bu bakışma, bu sessizlik. Oğlum sen terfiyi kabul etmeyecek misin yoksa? Bunu bize nasıl yaparsın Serkan? Hadi beni düşünmüyorsun, okey. Cengiz'i de mi düşünmüyorsun kanka?
Cengiz ne alaka oğlum?
E adam hayallerinin peşinden koşacak. Sen yanında olmayacak mısın onun?
Sen niye geldin canım kardeşim buraya? Söyle bakayım.
Ben niye gelmiştim? Ha şey, ha yo. Ee, şey, ben öyle geçiyordum. Uğradım. Siz ne yapacaksınız? Burada mısınız bugün?
Bahattin, başka nerede olabiliriz sence? Babamlar yemeğe gelecek. Evdeyiz yani.
Süper. Bugün asla evi terk etmiyoruz. Okey.
Niye?
Bakarsınız bugün bir takım hoş sürprizlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim. Benim sürprizlerle pek aram yok.
Hmm, bilirim bilirim sen sürprizleri sevmezsin ama bu başka. Bu çok süslü böyle alev alev bir olay. Bayılacaksınız. Hadi ben kaçtım.
Evet, sizi dinliyorum. Bir açıklamanız vardır herhalde, değil mi?
Sinem Hanım, bizim malzememiz zaten az. Hatırlarsanız bu durumu sizinle daha önce de birkaç defa konuşmuştuk.
Biliyorum. Fiyat teklifi alma aşamasındaydık. Yani bu durumda alınan malzemeler size hiç gelmedi mi?
Gelmedi.
Teslim makbuzu bu ama malzemeler depoya hiç girmedi.
Ben onu alayım canım. Tamam çocuklar, siz çıkabilirsiniz. Teşekkürler.
Konuyla ilgili bizi de bilgilendirirsiniz değil mi? Biz de bayağı gerildik çünkü.
Bizim her şeyimiz fişli faturalı. Sinem Hanım da biliyor. Depoda bir kalem bile eksilse haberimiz oluyor ama bunu nasıl atladık anlamadım.
Arkadaşlar sizlik bir durum yok. Bunu bilin yeter, tamam? Teşekkürler, çıkabilirsiniz.
Nurettin ne oldu? Suratın kireç gibi oldu. Kim teslim almış?
Mithat.
Mithat'ın imzası bu.
Konuşacak mısın?
Yok, şimdi konuşmayacağım. Bu zaten öyle hemen konuşulacak bir şey değil. Dünürlerle yemeğim var. Ya Mithat böyle bir şeyi nasıl yapar? Bak aklım hala almıyor.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.